Halil Umut Meler. Dördüncü hakemi Oğuzhan Aksu'dan onayını aldı. İlk düdüğünü çaldı, mücadele başladı. Karşılaşmaya Çaykur Rizespor başlıyor, iyi seyirler. Emre. Emre Kılınç pasını verdi. Ceza sahası dışından bir vuruş. Kaleci Tarık kurtardı, ikinci hamle. Savunma uzaklaştırıyor. Emre. 9. dakika taç kullanıldı. Emre. İçeriye baktı Emre. Yaptı ortasını. Arka tarafa. Ceza sahasına. Kafa vuruşu. Yandan dışarıya. Emre gelir gibi yaptı. Zeki geldi. Zeki vuruyor. Kaleci kurtardı Tarık. Serbest vuruş kullanacak Reeder Samsunspor. Zeki. Ortası. Ceza sahasına doğru. Ters bir kafa ve gol! Ters kafa gol! Reeder Samsunspor 1-0 önde. Samet ekranlarınızda, Samsunspor 1-0 önde. Arkadaşları Zeki'ye koşuyor. Samsun'da Samsunspor 1, Çaykur Rizespor 0. Samet'in kendi kalesine göndermiş olduğu gol. Reeder Samsunspor 1-0 önde. Hoyer'in ortası kale sahası içine doğru Dimat arka tarafa bir kafa vuruşu. Üstten dışarıya İbrahim Olavoyn. Samet. Orta alanda pres Samsunsporlu futbolcularda kaldı. 4 oyuncuyla geldi ev sahibi ekip. Dimata. Top aldı Dimata. Yerden pasını verdi, ikinci gol şansı. Karşı karşıya ve gol! Emre ve gol! 41. dakika. Orta alanda pres. Dimata'nın pası Emre Kılınç. Tarık'la karşı karşıya kaldı ve topu ağlara göndermekte zorlanmadı. 41. dakika. Reeder Samsunspor Karadeniz derbisinde Çaykur Rizespor karşısında farkı ikiye çıkarıyor. Dimata'nın pası Emre karşı karşıya ve top ağlarda. İki farklı üstünlüğü yakaladı Samsunspor. Dimata gitti Tarık.
Alisov. İbrahim Olavoyn. Tek top oynadı sol kanada. Zekiri kurtardı. Samsunspor takımında bir oyuncu yerde. Ceza sahası içinde Alisov döndü. Gol pozisyonu, bir vuruş. Kaleci kurtardı Okan. Köşe gönderini gösterdi Halil Umut Meler. Maçın başından bu yana Çaykur Rizespor'un gole en çok yaklaştığı an buydu. Berkay. Bir ortada içeriye. Kale sahasına gol pozisyonu ve gol. Top ağlarda. 52. dakika. Çaykur Rizespor'un golü geldi. Taha'nın ortası. Kale sahası içine. Savunmada Satka'ya çarpıyor, top ağlara gidiyor. Skor 2-1. Kafayı indirdi Hoyer. Hareketlenen futbolcu Dimata. Ceza sahası içinde bir oyuncu yerde Dimata. Top oyun alanının dışında. Bekleyin dedi Halil Umut Meler. İzliyoruz pozisyonu. Kingsley. Burada yerde kaldı. Zeki Yavru. Kingsley. İçeriye baktı Kingsley. Hoyer karşısında. Kingsley yaptı ortasını ceza sahasına. Soner dışarı yattı. Birazdan Çaykur Rizespor takımında da bir oyuncu değişikliği olacak. Ceza sahasına doğru gönderilen top. Alisson vurdu, gol! Alisson ve gol! 86. dakika. Alisson'un golü. Çaykur Rizespor'da bütün futbolcular arkadaşlarını tebriğe gidiyor. Alisson'un golü. 86. dakika. 2-0'dan 2-2'ye geliyor maç. İşte uzun top. Bu mükemmel pasın sahibi Jureçka. Alisson ve kaleci Okan'ı böyle mağlup ediyor. Mükemmel çalım Alisov'dan ve nefis bir ayak içi köşeye. Samsun'da Samsunspor 2, Çaykur Rizespor 2. Zeki Yavru. 88. dakika. Hoyer. Çok güzel çalım İbrahim Olavoy'dan. İbrahim Olavoyn çalımını attı, pasını verdi. Top hareketlenen Zekiri. İçeriye girdi Zekiri. Zekiri ceza sahasında. Zekiri vuruyor, gol! Gol! Zekiri! 88. dakika. Rize'nin Samsun'da müthiş geri dönüşü. Zekiri'nin golü. Reeder Samsunspor 2, Çaykur Rizespor 3. Zekiri. Samsunspor adına inanılmaz bir şok var. Rize'de büyük sevinç var.
Önünü boşalttı Bennacer. Pasını vermek istedi. Müdahale geldi. Bennacer gitti aldı. Pasını verdi Van Drongelen. Onun ortası ceza sahasına, elinden kaçırdı kaleci. Bir aşırtma yandan dışarıya. Kingsley dışarıya attı. Halil Umut Meler son düdüğü çalıyor sevgili futbol severler. Samsun'da heyecan dolu mücadelede Çaykur Rizespor Samsun'da Samsunspor'u 3-2 mağlup ediyor.